Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni kıyafetler, yeni at. E, her şey geldi arkadaşlar. Sizlerle beraber hemen alacağım. Hemen sürpriz tekliflerden başlıyorum. Hemen burayı sizlerle beraber almak istiyorum. Evet, böyle bir pozumuz var. Bir de bu şekilde. Burada petler. Evet, geçiyoruz. Elmaslar. Hemen alalım. Evet, çok tatlı petler ya. Petler çok tatlı. Elmas. Çok severim elmas. Evet. Bu neymiş? Duvar kağıdı galiba. Evet. Evet arkadaşlar, bu da kıyafetimiz. Çok güzel bence. Çok güzel. Evet, kıyafetleri de aldık. Yine ücretsiz olarak buradan petimizi de alıyoruz. Çok tatlı. Ama çok tatlısın sen. Evet, buradan ücretsiz olarak birleştirme pilimizi alıyoruz. Burada da en son yüz elmas veriyor. Elması seviyorum. <laughs> Zorundayım. O yüzden alıyorum hemen. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel arkadaşlar ya. Aldım hemen. Ee, buradan elmasla gelmiş pet. Buradan bunu almak istiyorum. Ay çok tatlı. Balon, kalpli balon. Çok güzel. Aldım. Burada yeni dansımız var arkadaşlar. Bu dans hangi dansın dansı acaba? Bakın. Ay çok güzel. Umarım trendtir. Hemen alıyorum. Evet, aldım. Şimdi bu zırh bende yoktu arkadaşlar. Bunu tekrar gelmesi çok iyi olmuş. Hemen bunu da sizlerle beraber alıyorum. Aldım. Evet. Bakalım başka ne geldi? Bakalım bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, bunlar gelmiş. Bunlar bizde var zaten. Çok eski bir paket. Yani bunlar zaten mağazada vardı.
Hmm, değişik bir şey gelmiş mi diye bakıyorum. Hmm, yok. Her şeyi aldık sanırım. Şimdi göstermeye geçelim hemen. Hemen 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 hemen. Dur hemen karakterimi sıfırlamam lazım ki net göstereyim. Şimdi kızın yüzümü değiştirmem lazım. Hemen kendi yüzüme geçeyim. Ay çok tatlı oldum ben ya. Ay çok tatlı oldum. Ya bakar mısınız? Çok tatlı oldum. Ay çok güzel. Kaşlarımla bu arada saç rengi çok uyumlu oldu. Çok güzel oldu. Bakar mısınız? Çok iyi. Şimdi ben bunu bir beyaza boyamak istiyorum. En çok kullandığım renk biliyorsunuz ki beyaz. Beyazda da bu şekilde oluyor. Bence çok harika oldu. Hemen rengimizi beyaza boyadık ve buraya kaydedeyim kıyafetimi. Çünkü kaydettim. Hemen diğer e, kıyafete geçelim. Evet. <laughs> Erkeğin de bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. <laughs> Çok yakışıklı bir oğlan oldum. Gerçekten güzel. Bakın arkada X D yazıyor. Yani kızlar da bence kullanabilir. Ayakkabısını olsun, üstüne olsun. Bence kullanabilir. E, pantolonu da <laughs> güzel. Yani değişik bir tarz. Saçlarına bayıldım bu arada. Bence erkekler kullanabilir bu saçı. Çok güzel. Hemen kendi e, kostümüme geçmeden önce, bir dakika, geçmeden önce hemen size zırhı göstereyim. <laughs> Zırh, aldığım zırhı göstereyim. Arkadaşlar bunu biliyorsunuzdur herhalde. Bu bayağı önce gelmişti. E, o zaman al- alamamıştım ve şu anda bu şekilde arkadaşlar zırhımız. Evet. Bunu da gösterdiğimize göre hemen kombinimizle bir geçelim. O tatlış kombinimize geçelim. Hemen e, buradan ben aracı göstermek istiyorum. Yanlış yere girdim. Araç, e, yeni atımız üç yüz elmas. Biraz fazla sanki üç yüz elmas. E, yani hani iki yüz elmas falan olsaydı çok daha iyi olmaz mıydı? Ama çok güzel. Yani çok güzel. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten P K X D'nin en çok güzel yaptığı şeylerden birisi. Bu arada saça çok bayıldım. Ee, en çok, en güzel yaptığı şey at oldu bence. Yani bilmiyorum, atları çok gerçeksi e, bir havası var yani. Çok beğendim. Hemen diğer rengine de bakmak istiyorum. Bu rengi de çok güzel. Hemen bir değiştirelim rengini. Ay çok güzel. Yani böyle sürekli gezebilirim yani atın üstünde. Çok güzel. Hemen bir rengini değiştirmek istiyorum atımın. Bir bakayım nasıl oluyor.
Hemen şuradan atımın rengini değiştireceğim. Evet, atım burada. Özelleştir diyorum. elli elmasmış. Hemen alalım. Aldık. Bakın. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Çok iyi ya. Güzelliğine bakar mısınız ya? Bence elmasınızı biriktirin. Kıyafetten çok daha önemli olduğunu düşünüyorum ben. Gerçekten, eee, kıyafetten daha önemli. Bence at alın. Yani atı kaçırmayın. Çok güzel. Eee, şimdi de pet göstermek. Eee, hatta aldığım petleri, eee, şuradan hemen büyütmek istiyorum. Yeni petlerimiz hangisiydi? Evet, bunlar, bunlar, bunlar çok tatlı. Ya bunlar çok tatlı bunlar. Bunları yerim bak. Bunlar çok tatlı gerçekten. Hele ki bu kuzu, çilekli kuzuyu ben yerim ya. En sevdiğim pet oldu. Gerçekten çok tatlı, çok tatlı. Yerim senin o yanaklarını. Pembiş pembiş yanakları var ya. Hemen petimi büyütmek istiyorum. Kuzuyu çok beğendim bu arada. Hemen şuradan normal pille kuzumu büyütmek istiyorum. Evet, birleştir. Harika. Çok tatlı değil mi kuzu? Böyle yanakları pembiş pembiş böyle. Çilek de var kafasında. Çok tatlı. Bakın, tokası da çilekli. Bir de kızmış. Kuzu kız. Çilekli kız. Ya ben bunu yerim yer yer. Ben bunu yerim. Tombiş ya. Ya şunun tombişliğine bakar mısınız ya? Ben bunu yerim ya. Arkadaşlar bu çok tatlı. Arkadaşlar benim göstereceklerim bu kadardı. Zaten ne geldiyse sizlerle beraber alıp, e, gösterdim. Hem üstümde gördünüz hem, e, atı, yeni gelen ata da bindim. Bu şekilde yani yeni gelenler bu şekilde. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.